Merhaba ben Uğur.
Ben de Emre.
Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Bir aynı haritasındayız ve yanımda kardeş kanalımızdan Emre var. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıda linki var. Ben direkt ortaya yazacağım.
Tamam, ben de yap böyle.
İnşallah kılıç çıkarmazlar da. Hadi.
Aynen.
Diamond aldım.
Vallahi mı?
Aynen, takip et beni. Bir tane adam rotama çıkıyor. Ve biri beni yumrukluyor.
Ben seni bulamadım.
Bir tane dağ gibi bir yer var ya. Bir tane, ah hadi taş kılıçlı adam, kaçtım vallahi kaçtım. Dur, neredesin?
Şu an seni arıyorum. Tepelere bakıyorum.
Ben de seni arıyorum. Ortaya gel, ortaya gel.
Ortadayım.
Ah. Lan benim o.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Al.
Ha, sağ ol.
Gel gel çabuk rotaya gidelim şuradan. Bir tane diamond'ım, bir tane de demirim var benim.
Vallahi mı?
Vallahi dur şuradan bir tane diamond veya bir tane demir çıkarırsak çok iyi olur.
Ben de oyunun başladığını unuttuğum için.
Tahta balta çıktı. Al.
Helal. Bana niye veriyorsun?
Al bakalım. Bende var ki. İki tane çıktı.
Ha. Ben de oyunun başladığını unutmuşum. Gittim bir tane şey...
Aa, demir kılıç. Demir kılıç yapacağım, gel.
Vallahi mı?
Vallahi in in gel.
Sen ortaya git, ben de geliyorum şuradan doğru.
Gel sen.
Aa, bir dakika. Üstüne diğer ceket buldum.
Ben hemen şuradan yapıyorum demir kılıcı. 3 tane demirim var hatta. Bir tane daha arttı.
Süper, yaptın mı?
Yaptım, aşağı in.
Üstüne al, şunu vereyim.
Ha, al sen şunu.
Ah, ha, bu bende.
Ay, yukarıda adam var bu arada.
Balta mı verdin bana?
Hı hı.
Sağ ol. Hani yukarıda?
Aa, oo, demir set, gel gel. Kılıcı yok, kılıcı yok ama şurada.
Hani?
Bir dakika ya, ben şu bir ayarlayayım.
Lag girdi.
Aynen. Az önce ben yemek yemedim, gel. Şu adamı kesersek bizim için çok iyi olur ya. Adam neredeyse demir set gibi. Kılıcı da yoktu galiba.
Ah, kötü yere takıldık.
Ah! Ah! Bu ne? Adama bak. Vur, öldür.
Öldürdüm.
Tamamdır. Itemlarını giy onun. Şuradaki chest'i alma.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, gel şurada item. Var ya, az önce sana vurdum ha.
Aynen aynen.
Canın gitmiş olabilir. İki tane demirim var.
Vallahi mı? Çubuk.
Evet, çubuk da var.
Hadi aşağı in.
Aa, buradakileri toparla istersen. Veya gelme gel, bilmiyorum.
Çubuk da çıktı. Bir sürü yemek de çıktı bana.
Oo, süper. Ben adamın üstünden hiçbir şey çıkmadı ki bana.
Bana bir tek setimiz kötü ya. Aha, ortada. Aa, sen misin?
Dur bakalım.
Yaptım demir kılıcı da. Bir dakika vallahi şey çıktı, bir dakika şu çıktı. Çok bir şey çıkmadı ki.
Aha güzel miğfer çıktı.
Gel gel şey.
Güzel miğfer çıktı. Bir dakika.
Aa, adam geliyor.
Hani?
Vallahi adam. Koş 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 koş.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Koş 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 koş.
Seti de en azından birazcık güzel.
Yani en azından.
Koş. Yani.
Yardır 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 yardır. Ya tekneye bindi.
Buslayayım mı?
Usla.
Yürü. Hadi. Adam tekneyle uçtu ya.
Ya. Ciddi ciddi uçtu. Dur team yapayım.
Team yap da.
Ya gidiyorlar.
Tekne ana.
Ana.
Lag oldu. Geri attı adamı. Vur. Lag'a girdi galiba. Gitti. <laughs> Yok oldu.
Ne oldu lan?
Oo, ne oluyor la? Adam yok oldu.
Ciddi ciddi adam yok oldu.
Videonun başlığı adam yok oldu.
Evet. Oley, bir sürü şey çıkıyor.
Bir dakika, öbürünü de ben alayım.
Tamam al. Şurada hatta demir de varmış, al. Onu da vereyim sana.
Bir dakika.
Adam gitti. Vallahi adam. Anam gördüm adamı. Tekne var mı tekne?
Yok.
Bende de yok.
Hani nerede adam?
Ta bak şu karşı tepede şeyde.
Ben niye bu kadar az çankla oynuyorum? Aha gördüm adamı. Çanklarım düşük oynuyormuşum 2 saatte ben. Hadi.
Ya hala gidiyor ya. Bekle şuradan doğru uçacağız adam.
Ben bayağı bir düştüm ya.
Sen neredesin?
Geldim, arkandayım. Oha adam ta nereye uçmuş.
Merak etme sıkıştıracağız.
Bir dakika. Bir de çok uzun sürmez mi ya?
Adam bizi bekliyor yalnız. Aha.
Oklayacak galiba. Okluyor mu?
Evet.
Bende de yay var da ok yok.
Ya. Oo çok pis okluyor lan. Aha.
Ben alttan yavaşça gidiyorum. Görmedi beni, görmedi beni. Gördü, gördü, gördü. Aa, team. Manyak, dur. Oha, adamda kaç tane ok var öyle?
Oha.
Şunun bir tane okunu alsam oklayacağım. Aha ok aldım valla. Dur lan sen. Ye lan şu oku. Hadi be.
Ya ne oluyor ya?
Oku bitti galiba. Aynen oku bitti. Bitmemiş. Kaçalım bence.
Bence de, yoksa bu bizi öldürecek.
Hem de of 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 of. Öleceğim. Dur dur, daha canım var da.
Kaç kaç.
Sen neredesin? <laughs> Görüyorum seni.
Bekle o adam da team, dur team işareti yapalım.
Oha. Ben yaptım da kabul etmedi. Benim canım bayağı biraz şu anda 2,5 kalbim var.
Benim bir tane okum var. Bebe diyor. Ben ona şimdi bebeği göstereceğim.
Bebe kaçma diyor. İşte.
Ha. Aa, tekne çıktı.
Vallahi mı?
Al senin canın fazla, al al al. Hadi yardır, döv adamı.
Yok lan, çok fazla değil. Senin ne kadar canın?
5 kalp.
Ha, benim biraz daha fazla en azından. Gideyim mi?
Bence yardıralım adama.
Tamam, sen normal git, ben de yanından doğru geliyorum.
Hiç düşmedim diyecekken düştüm.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Adam tekneye bindi ya. Vur. Vur tekne. Ana ne oldu lan?
Dur. Bekle.
Adam yok oldu.
Ben yanındayım adamın ve beni daha görmedi. Evet, adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm.
Öldür. Neredesiniz?
Anam.
Göremiyorum ben şimdi sizi.
Lan adam gözükmüyor bildiğin suyun altından. Bekle lan, öldüreceğim onu.
Aa, gördüm sizi.
Aynen. Gel gel gel.
Geliyorum.
Adamı sıkıştırdık şu anda, çok mal oldu.
Aynen.
Ve teknesini de kırdım.
Sen alta in, alta in. Adamı alttan vur. Yenilirsin yoksa.
Team yapıyor, dur team. Team gel. Team.
He, az önce team olmuyordu. Bekle bekle.
Gel. Gel team. Gel gel. Vurma, gel gel. Bekle lan seni bir... <clears throat> Vallahi okladım.
Bir dakika bir dakika Hasan geldim.
Kaçarsın, kaçar şimdi.
Geldim. Geldim Hasan geldim. Sıkıştı.
Şimdi kaçarsın ve sıkıştı. <laughs>
Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Hasan vur bana, vur bana. Bus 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 bus. Aa, bana vuruyor. Dur.
Geç geç.
İşte bu.
Yes.
Öldürdüm.
İşte bu.
Oh be. Ama uğraştırdı adam ha.
İçimde bir şey var, bu video çıkacak.
Aynen. 6 kişi kaldı. De setimiz kötü.
Aynen. Çok kötü, çok.
Bayağı bir kötü hem de.
Cidden yani anlatılmaz.
Diamond'ın var mı?
Aa, ne?
Diamond'ın var mı?
Senin var mı?
Yok.
Benim de yok.
Acilen set çıkarmamız lazım. <laughs> Beni de al arkana.
<laughs> Gel.
<laughs> Binilmiyor.
Sen hadi hadi.
Aha. Oha, ne oldu lan?
Ana! Ana!
<laughs> Oha, deathmatch başlıyor.
Gitmişteyiz.
Büyük ihtimalle team'le kaldık ya.
Oğlum üstümüz çok kötüydü kesin.
Neyse tamam, deathmatch'teyiz. Sıkıntı yok.
Bu video kesinlikle çıktı gitti. Lan onu niye attın? Benim işime yarardı onlar.
<laughs> Al o zaman. <laughs> Abi ya setimiz çok kötü.
Hem de yani anlatılmaz bir set bu. Ben
Taktik yapmalıyız. Bence ortayı ele geçirelim.
ortayı ele geçirelim.
Ama okumuz yok ki. Adamın okları ne oldu? Oku bitmiş mi adamın?
Bilmem.
Sende hiç ok yok mu? Taş kılıç çıktı.
Yok.
Gerçi ne işimize yarayacaksa. 3 tane demirim var.
Değil mi? Taş kılıç hiçbir işimize yaramayacak.
Bir tek ya güzel bir zırh çıksa ya. Bir zincir mincir. Başlıyor deathmatch.
Oha!
Neredesin?
Oha!
Oha!
Full demir setler.
Full iron set. Hasan.
Vallahi ben senin yanına koşuyorum, kusura bakma ya.
AFK galiba, AFK. AFK Hasan, AFK.
Aynen.
AFK. Oh, lagda, lagda.
Lan lan lan.
Hasan dur. Aha öldü.
Oley. Diğeri ne yapıyor?
Hasan lagdaydı adam. Demir set çıktı. Öbür adam geliyor Hasan, ölme. Dur.
Sen de gelsene.
Geldim. Allahu Akbar.
Bir dakika, sıra sıra vuracağız. Ben de dur dur, ben de sıkıştıracağım.
Ah.
Çekil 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 çekil.
Yardım et. <laughs>
Aa! Oğlum alacağız ya.
El bizde. Oyun bizde. Video.
Oley be, yes be, çıktı.
İşte bu. Al şuradan demir setini al. Oh be. İşte bu. Dur sana demir set atayım ben. Al. Sonunda be video.
Full demir set olduk. Biz ne kadar ya.
Gerçi sonunda diyorum da 2-3 el denedik ya en fazla.
Biz çok fazla şey yaptık ama. Demir set olduk oğlum.
Eğer o var ya, o AFK olmasaydı full şansını aldık oyunu şu anda.
Aynen, şans birazcık ama olsun.
VS'yi ne zaman atalım?
Bilmem. Atarız ya birazdan.
Dur sana demir kask yapayım da durumlarımız eşitlensin.
Gerek yok istersen, bilmiyorum.
Dur şöyle demir kask yaptım. Diamond'ın var mı hiç? Al.
Maalesef.
Bende 2 tane diamond var. Ama diamond kılıç yapmayayım da eşit olsun durumlar.
Yap yap.
Yok olmaz öyle.
Yap yap yap.
Olmaz.
Ya yap. Bende de demir var, yap.
Gerek yok. Hadi başlayalım.
Benim canım çok az, bir dakika.
Kaç canın var?
Okul var mı?
Okun mu? Bakayım. 17 tane var.
Benim hiç yok.
Al. Tam 2'ye böldüm. 8'e 9 olarak böldü. Al.
Sağ ol.
Arkana attım.
Sağ ol. Benim şu anda 3,5 kalp eksiğim var.
Benim şu anda 4 kalp eksiğim var.
Şimşek çaksın mı?
Yok aman diyeyim dur. Kaç.
Çakmaz ve inşallah. Bir dakika mı? Ölüm oyunu. Ha, inekler mi çakacak?
Ve en çok canı olan kazanacaktır. Aa oyun bitince şansa mı bıraksak? Yok yok.
Bırakalım mı?
<laughs> Yok ya güzel olmaz. Gel hadi vs çabuk.
Bence
1,5 kalbim eksik.
senin. Bekle o zaman, bekle.
Bir kalbim kaldı. Tam doldu doldu, gel gel. Hadi.
Tamam. Bir dakika bir dakika. Lan dur dur dur, korktum bir an, bekle.
Bir.
1, 2, 3. Katniss yap bana.
Katniss mi istiyorsun?
Hayır.
Allah. İşte bu.
Aa.
GG. Diyeceğim bir şey var mı?
Yok, tebrikler.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve videomuzu yorumlamayı unutmayın. Ve hoşça kalın.